Bütün Antakya halkına Fransız hükümetinin duyurusudur. Son zamanlarda şehrimizde artış gösteren suç faaliyetlerini halkımızı rahatsız ettiği malumumuzdur. Fransız hükümeti ve ona bağlı kolluk kuvvetleri mevzu bahis olayları ifa eden çete üyeleri ve elebaşını yakalamak için tüm özverisi ve ciddiyetiyle çalışmaktadır. Şimdiye kadar kimi yakaladı? Kimleri yakaladı? Bu gibi çürüm işleyen örgütlerin halkı yanına almak namına yürüttüğü bir takım faaliyetler hükümetimiz ve ona bağlı kolluk kuvvetlerinin çalışmalarını sekteye uğratmaktadır. Halkımızın bu çete ve elebaşının tuzağına düşmemesi ve şehrimizin huzurlu günlerine geri dönmesi namına Fransız hükümeti olarak mevzu bahis çete elebaşını yakalaması için bizimle işbirliği yapacak her bir vatandaşımıza bin frank ödül verilecektir. Sessizlik! Sessizlik. Çete elebaşını gören, yerini bilen, duyan ve işbirliği içinde olduğu kişiler hakkında ihbarda bulunan her bir vatandaşımız bu ödülden faydalanacaktır. Buna mukabil çete elebaşısı ile birlikte hareket ettiği tespit edilen sahışlar en ağır şekilde cezalandırılacaktır. Saygılarımızla.
Yardım edecek misin bana?
Dilruba ben ne bileyim. Aziz'e ben ne diyeceğim? Öğrenirsen ne yapacağım ben?
Yok. Aziz yok. Kimse yok. Kimsenin bilmemesi gerekiyor. Bir tek sen yardım edebilirsin bana. Lütfen, başka çarem yok biliyorsun.
Oh. Merhaba Monsieur Galip.
Monsieur.
Lütfen. Öncelikle benimle görüşmeyi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ama benimle neden görüşmek istediğinizi anlamadım doğrusu.
Ah, biz bu sabah Monsieur Pierre'le bir sohbette bulunduk ve sizin bir yazılı ifade verdiğinizden bahsetti.
Evet.
Ah, bu ifadeyi sizin hür iradenizle verdiğiniz konusunda ciddi şüphelerim var. Başınıza gelenler düşünüldüğünde,
Adayların şahsi meseleleriyle ilgilenmenin görev alanınıza dahil olduğunu bilmiyordum.
yani tutuklanmanızın sizin mebus namzeti olmanızla bir alakası yok öyleyse.
Hayır. Bir yanlış anlaşılmadan ibaretti, giderdik.
İfadede yazdıklarınız tamamıyla kendi fikirleriniz öyleyse.
Ee, tespitlerim diyelim. Bu tür eşkıyalıkların gerek seçime gerekse muhtemel zaferime gölge düşüreceğini düşünüyorum.
Madem size bir baskı yapılmadığını söylüyorsunuz. Ah, buraya kadar benimle görüşmeye geldiğiniz için teşekkür ederim. Bunca sıkıntı arasında vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bunca şeyden sonra dışarı çıkmak o kadar iyi geldi ki. Teşekkür ederim yemek için de.
Rica ederim, ne demek? Her zaman. Bu kadar iyi geldiyse sana daha sık yapalım.
Fırsat bulabilirsek.
Bence istedikten sonra fırsat bulabiliriz. Yeter ki doğru yere bakalım.
Bakacağım Kenan. Bakacağım, bundan sonra geleceğe bakacağım. Lakin geçmişte de kıymetli şeyler var. Onları da muhafaza etmek istiyorum.
Beni çağırtmışsın amca.
Buna acilen bir cevap vermen lazım Aziz. Pierre beni çok sıkıştırıyor. Verdiği taahhüte rağmen yardım etmemen ona aradığı adamın sen olduğunu düşündürtüyor.
Bana atacağı iftirayla baş ederim. Ama Fransızlarla çalışıyor dedirtmem kendime.
Fransızlarla falan çalışmayacaksın. Pierre seçimi falan bir kenara bıraktı. Adamı fikri sabit haline getirmiş. Onu yakalamaktan başka bir şey düşündüğü yok.
Onun vardır başka oyunları.
Oyunlar bitti Aziz. Hem ailemizin hem Antakya'nın bekası için bu adamın yakalanması şart. Vaziyet bu. Eğer gücünü kullanır da adamın yakalanmasına yardımcı olursan hepimiz kurtuluruz.